Herkese merhabalar, Mandal'a hoş geldiniz. İkinci ünite kimyadaki periyodik özelliklerin değişimi konusundan devam ediyoruz. Arkadaşlar açıkçası ben bu konuya ilk baktığımda tam olarak Forky'nin <laughs> durumundaydım. Yani gerçekten tam olarak bu durumdaydım. Ama sonrasında çalışa çalışa kodlamalarla artık aklıma yazdım. İnşallah şimdi sizde de öyle olacak. Başlayalım. Şimdi iyonlaşma enerjisi nedir? Arkadaşlar iyonlaşma enerjisi endotermiktir. Enerji alan. Medeni olmadığından direkt alıyor gibi düşüneceğiz. İyonlaşma enerjisi medeni bir insan değildir kendisi. <laughs> Çok kafiyeli olmadım bu arada. Şimdi gaz halindeki izole atomdan elektron koparmak için gereken enerji miktarıdır. Gaz halde ve elektron koparmak için gereken enerji miktarıymış. Bu arada bunu bileceğiz. İyonlaşma enerjisi ilk koparıldığında değil de böyle son koparılmaya yakın yerlerde daha zor, daha çok enerji gerektirir. Bunu da bilmemiz lazım. Şimdi mesela aklınızda şöyle kalabilir bu arada. Mesela ben bunu koparmak istiyorum, tamam mı? İlk kopardığım parça daha kolay çıkmaz mı? Pat diye hemen pıt çıkarabilirsiniz, değil mi? Sonraki parçayı koparmak beni biraz zorlar. Onu kopardıktan sonra diğer parçaya geçtiğimde bunu koparmak daha da zor gelir. Koparamazsın bir türlü. O şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani en son kopardığınız iyonlaşma enerjisi daha çoktur diye düşünebiliriz. Peki gelelim buna. Arkadaşlar bunu kesinlikle bilmek zorundayız. Atomdan elektron tek tek koparılır. Aynı anda hepsi kopamaz. Ve de şunu da bilmemiz lazım. İyonlaşma enerjisi medeni bir insan olmadığından ne yapıyor? 3 aşağı 5 yukarı bir insan gibi aklınızda kalabilir. Bakın 3 aşağı 5 yukarı. Görüyor musunuz? 1, 3, 2, 4, 6, 5, 7, 8 şeklinde ilerliyor. Bunu bileceğiz. Gelelim elektron ilgisine. Elektron ilgisi ise endotermik de olabilir, egzotermik de olabilir. Yani enerji alabilir, verebilir gibi düşüneceğiz. İyonlaşma enerjisine göre daha medeni bir insandır kendisi. Gaz fazındaki atomun elektron alması sırasındaki değişimidir. Yine gaz fazında bu sefer elektron alıyor. Bakın daha medeni bir şekilde alıyor. İyonlaşma enerjisi ne yapıyordu? Koparmaya çalışıyordu, değil mi? Tepkime egzotermikse yani enerji verense elektron almaya isteklidir. Yani ben bir şey veriyorsam eğer karşılığında da bir şey alıyorum demektir. Bu fedakarlık. Fedakarlık kelimesiyle aklınızda kalabilir bu egzotermik, endotermik elektron alma olayı. Tepkime endotermikse elektron almaya isteksizdir.
Tamam mı? Bunu da yine bu şekilde aklınızda kalabilir. Değeri artı veya eksi olabilir. Bir atomun eksi bir yüklü iyonuna dönüşümü sırasında gerçekleşen enerji değişimidir. Bu şekilde de tanımı yapılabilir. Yine elektron ilgisinden bahsediyor demek olur. Denklemini de bilmemiz lazım. Denklemi bu şekilde. Tamam mı? Bunu da bileceğiz. Şimdi bu da arkadaşlar yine sorularda çok gelen bölümlerden burası. Soy gazların elektron ilgisi çok düşüktür arkadaşlar. Soy gazlar medeni olmadığından gibi de düşünebilirsiniz. Bu yüzden en büyük elektron ilgisi 8A'da soy gazda değil 7A'dadır. Elektron ilgisi en büyük neymiş? Klormuş arkadaşlar. Klor flordan da büyüktür bu arada. Bunu nasıl aklınızda tutabiliriz? Klor florun burnunu ilgiyle ısırdı ve öne geçti. İlgiyle ısırdı. Yani bu olay elektron ilgisiyle ilgili olduğunu anlamamıza yardımcı olur. Tamam mı? Bakın burayı bilmemiz lazım. Gelelim elektronegatifliğe. Şimdi bir bileşikteki kimyasal bağı oluşturan elektronları çekme kuvvetinin bağlı ölçüsüdür aslında. Ve şunu da bilmemiz lazım. Soy gazların elektronegatiflikleri yoktur arkadaşlar. Çünkü soy gazlar neydi? Medeni değillerdi. Bu yüzden elektronegatiflik en çok 8A'da değil 7A'dadır arkadaşlar. Gelelim ametalliğe. 8A grubunun ametalik özelliği çok düşüktür. Bu yüzden ametalik özellik en çok 7A'dadır. En iyi ametal dediğimizde F, en iyi metal dediğimizde Fr diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bakın bu sayfa gerçekten çok önemli. Bu bilgileri bilginize, aklınıza yolluyorum. Devam edelim şimdi. Bakın arkadaşlar. Şu kısım bizim için çok çok önemli bir kısım. Şimdi bakın periyodik sistemde sağ tarafa doğru gidildikçe atom hacmi, atom yarıçapı ne olur? Azalır. Aynı zamanda çekim, iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi, elektronegatiflik ametalik de artar. Bakın atom hacmi ve yarıçapı burada azalıyorken diğerleri artıyor. Bakın diğerleri şeklinde düşünebilirsiniz. Çünkü bunları akılda tutması daha kolay iki tane şey olduğu için. Buraya bakalım. Atom yarıçapı ve atom hacmi yukarı gittikçe ne oluyor? Azalıyormuş. Sağa gittikçe de azalıyor, yukarı gittikçe de azalıyor. Peki diğerleri ne oluyor yukarı gittikçe o zaman tam tersi olduğuna göre artıyor. Bu şekilde aklımızda kalacak. Evet, bu ünitemiz de burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.